Oruç tutmamaya gerekçe sayılan hastalığın ölçüsü nedir? Oruç tutmamaya gerekçe sayılan hastalıklarla ilgili temel ölçü şunlardır. Birincisi, kişi oruç tuttuğu takdirde hastalığı şiddetlenecek. İkincisi, oruçla hastalığının şifası gecikecek. Üçüncüsü, oruç nedeniyle hastalığı artmasa da kendisine büyük meşakkat dokunacak. Ve dördüncüsü ise oruç tuttuğu takdirde hastalanma ihtimali ağır basacak. Bu dört sebebin kendisinde bulunduğu kimse Ramazan orucunu tutmayabilir. Sonradan iyileşirse kazasını yapar. İyileşme durumu yoksa Hanefi mezhebine göre fıtır sadakası miktarında, Şafii mezhebine göre ise fıtır sadakasının dörtte biri kadar fidye vermesi gerekir.